Çıkıyorlar Aybars. Şu andan itibaren ne olacaksa olacak. Dikkatli olun.
Anlaşıldı.
Barış Bey, bir fotoğrafla bu tarihi anı unutulmaz yapalım, he mi?
Tabii tabii. Sonuçta artık ortak sayılırız değil mi? Evet. Bu anı bir belgeleyelim. Tunç Bey.
Vara vara.
Peki.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Rahatla artık Sayın Sakınmaz.
Ya bir de fotoğraf çektirdik bu şerefsizlerle ya. Ya yemin ediyorum yoldan çıkıyordum ha.
Söz konusu vatan görevi ise gerisi teferruattır abi. Sinirlenmece yok.
Oğlum bu adamlarla yalandan da olsa iş tutmak karıma dokunuyor ya.
Ne yazık ki bu oyuna biraz daha devam edeceğiz abi.
Oyun boyun diyorsun da tehlikeli sulardayız Barış. Baksana adam direkt Merkez Bankası'ndan bilgi istiyor. Direkt ekonomiye vuracak şerefsiz.
Ne yazık ki öyle ama bir hal çaresine bakacağız. Altay arıyor. Ya Devrem, bu Doğan abi ne gergin adam ya. Acayip sinirlendi ha. Vallahi yıkacaktı masayı, zor tuttuk.
Sen kendine mukayyet ol. Doğan ne yapacağını bilir. Herifler dışarıda değerlendirme yaparken tedbir olsun diye dinlemeden çıktık. Son kısmı duyamadık. Nedir haberler?
Yine konjonktür, strateji falan bir şeyler geveleyip durdular. Ama bir pazarlık noktasına geldik.
Parayı duyunca da ötmediler.
Yok. Şartları varmış. Merkez Bankası'nın dijital Türk lirası ile ilgili çalışmalarından haberleri var. Yazılımla ilgili bilgi istiyorlar. Kendilerine para basacaklarmış da.
O zaman konsül de çoktan düşmüştür bunun peşine.
Tam da dediğin gibi İstanbul konsülü işin peşinde. Devrem, hadi gelince konuşuruz. Eyvallah.
Bu işin içinde de Gani yoksa ben de bir şey bilmiyorum.